Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah'ın kelamı ile başladık sohbetimize. Allah'ın selamı ile hepinizi selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sesim nasıl? Görüntü kalitesi, ses kalitesi, her şey normal mı? Her şey ise baş, her şey ise başlıyoruz inşallah. Değerli kardeşlerim, her hafta olduğu gibi bu haftada çok geniş kapsamlı bir konuya yer verdik. Ama her hafta olduğu gibi ben yine az konuşacağım, siz öz anlayacaksınız inşallah. Çünkü bugün çok değerli bir konuğum var. Sözü fazla uzatmadan kendisine takdim edeceğim. Önümüzdeki bir on on iki dakika falan beraber benimle olacaksınız. Yine benimle olacaksınız. Fakat hani benimle geçireceğiniz vakit takriben bir on iki dakikaya tekabül edecek. Gençlik ve evlilik diyoruz kardeşlerim. Beyin fırtınası, yani brainstorming dediğimiz bir metot var eğitimde. Onu ele, ele alacak olursak brainstorming metoduyla evlilik dediğimiz zaman gençlerimizin aklından geçenleri çok merak ediyorum. Evlilik sizin için ne anlama geliyor? Evlenmek ne demek? Bu hususta böyle bir iki dakika brainstorming yapalım. Ondan sonra konuya detaylı bir şekilde gireriz inşallah. Bu arada inşallah umarım karantina günleri e, sıkıcı geçmiyordur. Gerçekten ben evde e, yapılacak o kadar çok şeyin olduğunu evde kaldığım e, zaman keşfettim. E, ellerinizden öper. Üç tane evladım var. Beni hiç boş bırakmıyorlar. Halimden memnunum.
Evet gençler, <clears throat> imanı tamamlamak inşallah. Evet Halil Çatalkaya, teşekkür ediyorum. Doğru söylüyorsunuz. İmanı tamamlamak. Lakin evlenmeden önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ölçümüz ne olması gerekiyor? Bu hususta e, birkaç fikir alışverişi e, yapalım mı? Evet değerli kardeşlerim, evlilik bana soracak olursanız kalbine mukabil bir kalp bulma sanatıdır. Tekrar ediyorum cümleyi. Kalbine mukabil bir kalp bulma sanatıdır. Aleykümselam Bekir. Bekir Akay, hoş geldin kardeşim. <clears throat> Bu ne demek oluyor kardeşim? Kalbine mukabil bir kalp. Tekabül, mukabil, tekabül, kabullenmek, yani ona eş değer anlamına geliyor. Evlenmeden önce dine hassasiyeti çok önemli. Aferin. Ervanur Savaş, çok teşekkür ediyorum. Dine hassasiyet hususunda şimdi evlenmeden önce dikkat etmemiz gereken hususlara değineceğim birazcık. Kalbine mukabil bir kalp bulma sanatı derken burada senin kalbin de çok önemli. Karşı taraftaki kalbin ne kadar önemliyse senin kalbinin ne durumda olduğu da çok önemli. Buna denk bir kalp bulmak da bayağı zor bir iş. Buna da biz aslına bakarsanız sanat diyoruz. Ama asıl sanat nerede başlıyor? Aile kurmada başlıyor ama kısa dönemli değil. Çünkü toplumu oluşturan en küçük e, bireyler aile fertleri olduğu için bu topluma da sirayet edecek. Bu sebeple kuracağınız aileyi gerçekten ince eleyip sık dokumanız gerekiyor kardeşlerim. Kalbine mukabil bir kalp. Peki bu kalbi nerede bulacağız? Nasıl bulacağız? Evvela bunun araştırmasını yapmadan önce başvurmamız gereken kaynaklar Müslüman bir genç olarak elbette ki edille-i şer'iye olacaktır. Yani kitap, sünnet, icma ve kıyas. Bunu biliyoruz hepimiz değil mi inşallah? Peki, kişinin tanıması çok önemli Ervanur. Doğru söylüyorsunuz. Kişinin tanıması. Edille-i şer'iye dedik. Kur'an-ı Kerim'e başvuracağız. Peki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Azze ve Celle bize eş bulma Peki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Azze ve Celle bize eş bulma hususunda nasıl bir ölçü sunmuş, emretmiş? Nur suresi, Nur suresi yirmi altıncı ayet-i kerimede Allahu Teala bir kısım aldım ayet-i kerimesi, ayet-i kerimeden. Allahu Teala bize şöyle buyuruyor. Pis şeyler pis olanlar içindir. Pis olanlar da Allahu Ekber. Allahu Teala yarattığı insanoğlunu elbette en iyi bir şekilde bilendir. Çünkü yaratan odur. <clears throat> Pis şeyler pis olanlar içindir. Yani burada bak, senin kalbin nasıl ise karşı taraftaki bulacağın kalp de aynen o şekilde olacaktır diyor Allahu Teala. Burada ayet-i kerimeye başvurduğumuz takdirde burada demek ki layık olması gereken aslına bakarsanız pis olanları pis olanlarla birleştirmektir. Temiz olanları ise temiz olanlarla birleştirmektir. Aksisi kul hakkına girer. Yayını neden durdurdunuz? Takılma oluyor diyor. Takılma olmaması gerekiyor. <coughs> Şu an nasıl? Yayını ben durdurmadım. <coughs> Neyse devam edelim. Mehmet'im e, düzelttim diye ümit ediyorum inşallah. Bir daha takılma olmaz. Burada pis şeyleri, pis şeyler pis olanlar içindir. Pis olanlar da pis şeylere layıktır. Temiz şeyler temiz olanlar içindir. Temiz olanlara da temiz şeyler layıktır. Yakışır diyor Allahu Teala. Burada demek ki benim gençlere e, vermiş olduğum üç tane nasihat vardı. Bir, kendine değer ver. İki, E D B. Bu üç harfe dikkat et. Eline, diline, beline. Üç, empati kur. Bu üç tane noktayı, püf noktasını vermiştim ben gençlere. Akıllarından çok büyük bir ihtimalle çıkmamıştır. Demek ki burada önce kendimize bakmamız gerekecek kardeşim. Aile kurmadan önce kendimizi düzeltmemiz gerekecek. Eğer ki gerçekten kötü huylu isek, ki burada bulunan gençlerin hiçbir tanesinin kötü huylu olduğuna inanmıyorum. Kötü huylu isek önce kendi huyumuzu, ahlakımızı güzelleştirmemiz gerekiyor. Geçen hafta zaten konumuz ahlak idi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim.
Değil mi? Demek ki neymiş? Önce önemli olan güzel ahlak. Kur'an ahlakı, İslam ahlakı, sünnet-i seniyye doğrultusunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını örnek alabileceğimiz bir ahlak. Tamam mı? Bu üç hususa dikkat ettikten sonra <clears throat> peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eş seçiminde nasıl e, buyuruyor, nasıl bize bir örnek teşkil etmiştir, nasıl bir nasihatta bulunmuştur? Bir de ona bakalım. Hani dedik ya edille-i şer'iye diye. Kur'an dedik, sünnet dedik. İcma ve kıyasa girmeyeceğim. Ama sünnet-i seniyeye baktığımız zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Kadınla, yani bu e, karşı cins olabilir ya da erkekle, tamam mı? Şu dört şey için evlenilir. Yani evlilik bu dört şey üzerine kurulur anlamında, tamam mı? Bir, malı için. İki, soyu, asaleti için. Üç, güzelliği için. Dört, dini için, yani ahlakı için, yani imanı için. Evet gençler, şu dört tane maddeyi bir kısa bir inceleyelim bakalım. Peki aradığımız özellik, aradığımız özellik bir kadında ve erkekte ne olması gerekiyor? Çok zengin olsun değil mi? Lamborghini'si olsun, Einfamilienhaus olsun, mit großen Garten değil mi? Yani çok büyük bahçesi, bir müstakil bir evi olsun. Yani harika, hayatını kurtardın değil mi? Kardeşim ölçü olarak zenginliği alırsan, malı alırsan ömrün boyunca o mala bağlı olmak suretiyle psikolojik baskı içerisinde evliliğini yürütmek zorunda kalırsın ki mal da bir kıvılcıma bakar, Allah muhafaza. Hani her zengin fakir olacak diye bir kanun kaidesi yok. Ama mal bir kıvılcıma bakar. Hadi o kıvılcım geldi. Bütün malın, mülkün, servetin gitti. Şu an koronavirüs sebebiyle görüyoruz. Hadi binsene Lamborghini'ne. Hadi yatınla bir dünya turuna çıksana. Çıkamıyorsun. Seyahat bile edemiyorsun. Kapının ağzına bile çıkamıyorsun. Değil mi? Yani ölçü olarak zenginliği ele almayın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Açıklıyoruz. Soyu asaleti için evlenilir diyor. Yani bir milletvekilinin kızıyla veya oğluyla ya da ne bileyim meşhur birisinin ya da namı değer birisinin kızıyla, oğluyla evlenmek ne kadar güzel olur değil mi? Gittiğin yerde itibar görüyorsun. Hey yavrum hey. Kardeşlerim, itibar eksikliğiniz yok. İtibar için, asalet için, soyu için evlenmeyin. Neden itibar eksikliğiniz yok? Çünkü Allahu Teala Azze ve Celle zaten sizi dünyanın en değerli değerli varlığı olarak yaratmış. Neden? İnsan olarak yaratmış. İnsanı da değerli yapan nedir? Akıl nimetidir. Zaten sizin itibar eksikliğiniz yok ki. Soyu için, asaleti için mutlak surette onu ölçü alarak evlenmek zorunda kalasınız.
Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Tamam mı? Üç, güzelliği için. Of, koluna taktığın zaman yakışması lazım hocam. Doğru söylüyorsun. Yani bir manken değil mi? Olması gerekiyor. Eyvallah. Uzun boylu olsun, mavi gözlü olsun, ne bileyim uzun saçlı olsun vesaire vesaire. Şimdi detaylarına girmeyeceğim. Hayalinizdeki e, süper e, güzelliği tarif edin. O olsun değil mi? Olsun da hep o güzelliğini size başa kalkacak, tamam mı? O güzelliği belki Allah muhafaza sizin başınıza büyük dertler açabilir. Şart değil. Açabilir diyorum. Ha. Açmadı. Çok güzel, mutlu bir evlilik sürdürüyorsunuz. Sırf ölçü olarak güzelliğini aldığınız için kardeşlerim, güzelliği yok eden de bir sivilcedir. Yani bu lafın gelişi, yani bir sivilcedir, bir hastalıktır, herhangi bir şeydir. Yani her şey bizim içindir, tamam mı? Hayrın da şerrin de Allah'tan geldiğine inandığımız için güzellik de bir sivilceye bakar derler atalarımız. O sebeple sen ölçü olarak güzelliği aldığın için evliliğin üçüncü, beşinci, onuncu, on beşinci senesinde o güzellik gittikten sonra Allah muhafaza mutsuzluk türemeye başlayacak. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bildiği için bin dört yüz kırk bir sene önce bize şu nasihatta bulunmuştur. Ama siz dini için evlenin, ahlakı için evlenin, imanı için evlenin dediği için biz de imanlı olanı tercih ettiğimiz zaman inşallah hem dünya saadeti hem de ahiret e, mutluluğumuzu, ahirette cennetimizi, dünyada da mutluluğumuzu bulabilmemiz için dini için, iman için evlenirsek, şart olarak, ölçü olarak bunu koyarsak <clears throat> ebedi mutluluğa e, gark olacağız inşallah, tamam mı? Bunu da aklınızdan çıkarmayın, bu hadis-i şeriftir. Toparlıyorum. Saygıdeğer ebeveynlerimiz, ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız, evlenirken, evlilik hazırlığı yaparken ne olursunuz Allah rızası için sakın ola, vay efendim karşı taraf, erkek tarafı beşi birlik takmış, kız tarafı işte araba satmış, ne bileyim arsa almış gibi, işte o şu düğün salonunda yapmış, biz de bu düğün salonunda yapalım, onlar bu kadar para harcamış, biz daha fazla parasını harcam, para, para harcamak zorundayız gibi düşüncelere ne olursunuz girmeyin. Çocuklarımızı, evlatlarımızı üzmeyelim ne olursunuz. Bak bunu canı gönülden yalvararak söylüyorum. Neden? Çünkü toplumu oluşturan en küçük birey aile olduğu için siz eğitime değer vereceğiniz için bu toplum, yani güzel bir toplum yetiştirmek için zaten aile kuruyor olduğunuz için evlatlarınız da sizi örnek alacak. Evlatlarınızı yetiştirmek durumunda kalacaksınız. Her şey dört dörtlük başladı fakat Evlenmeden önce maddeci bir bakış açısıyla düğününüzü, düğün hazırlığınızı yaptığınız için maddeci bir bakış açısıyla evlatlarınızı zora koşuyorsunuz. Bir evladı düğün için borca sokuyorsunuz. Bu evlatlar, delikanlılarımız bir süre, belki bir, belki iki, belki üç sene, belki beş sene bir süre borç ödemekle geçirecek. Hem onları üzeceksiniz, hem evliliklerinden pek bir şey anlayamayacaklar ilk etapta, cicim ayları dediğimiz olayda. Hem de onlardan doğacak olan çocukların bu süre zarfı içerisinde, borç ödeme süre zarfı içerisinde e, eğitimden yoksun kalacaklar. Zaten altı yaşına kadar eğitimi verdin, verdin. Ondan sonrası Allahu alem. on üç yaşına kadar biraz daha zor eğilir. on üç on beş yaşından sonra bir tane evladın, bir e, gencimizin, benim de ergenlik döneminde bir e, evladım var. İşte on üç on beş yaşından sonra biraz zor eğitirsin. Kendi dünyalarını kurduktan sonra artık onlara çok fazla e, hüküm süremeyeceksiniz. Bu sebeple sakın ola maddeci bir bakış açısıyla düğününüzü icra etmeyin. Ne olursunuz. Bitiriyorum. Yani mutluluğun formülü dünya malına bağlamayın. Mutluluğu dünya malına bağlamayın. Dünya malı elbette ki araban olacak, evin olacak, her şeyin güzeli sende olacak. Tabii ki olacak. Müslüman her şeyin güzeline layıktır. Ama sadece mutluluğu dünya malına bağladığınız takdirde dünya malı sizin için bir amaç olmaktan çıkacak, şey, araç olmaktan çıkacak, amaç olacak. Tamam mı? Amaç olduktan sonra zaten amacınız dünya malı olduğu için ne eğitim önem vereceksiniz, ne evlatlarınız kaliteli eğitim alabilmiş olacak, ne de bu topluma olumlu bir şekilde sirayet edecek ki toplumun kötü olmasından şikayet etmekten o zaman yakınmayacaksınız. Aleykümselam. S Y T R K Emirhan otuz beş. Aleykümselam. <clears throat> Anladınız mı kardeşlerim? Maddeci bir bakış açısıyla düğün yapmıyorsunuz. Mutluluğu dünya malına bağlamıyorsunuz. Dünya malı sizin için bir amaç değil, araç olması gerekiyor. Güzel ahlaklı olanı tercih ediyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu bu şekilde güzel ahlakı için, iman için tercih ediyorsunuz. Allahu Teala Azze ve Celle'nin bize buyurduğu şekilde pis şeyleri pis olanlar için, temiz olanları da temiz olanlar için birleştiriyorsunuz. Çünkü tersi olduğu zaman kul hakkına girersiniz. Mehmet sıfır sıfır dört geçen yayın bir söz vermiştiniz. Evet, söz verdim ama bu yayın için değil kardeşim. Sözüm olsun gerçekten. Haftaya çok güzel bir konuğum var. Çok değerli bir konuğum var yine her hafta olduğu gibi. Orada sözümü yerine getireceğim, tamam mı? Kardeşlerim, kadın icabında kadın olmasını bilecek, erkek de olmasını bilecek. Erkek de icabında erkek olmasını bilecek, kadın da olmasını bilecek. Erkek fıtratı gereği güçlü yaratılmıştır.
Dünya malı bir zinettir ancak amel kalabilir. Eyvallah Akın abim, doğru söylüyorsun. Erkek icabında masaya yumruğunu bir vuracak, tamam mı? Kesinlikle. Çünkü fıtrat gereği güçlü yaratılmış. Ama son sözü her zaman şu olması gerekiyor. Peki hatun. Ben onu kendimden biliyorum. Kesinlikle kadınlar haklıdır. Tamam mı? Erkek olarak yumruğu masaya vuracaksın ama peki hatun diyeceksin. İman olduğun için, kul hakkını gözettiğin için, karşı tarafı kırmak istemediğin için, hoşgörülü davranmak istediğin için, Allah'ın rızasını kazanmak istediğin için. Tamam mı? O yüzden kılıbık erkek yoktur, kalbi ılık erkek vardır. Yine empati kuruyoruz. Kılıbık erkek yoktur, kalbi ılık erkek vardır. O yüzden kalbinizi ılıtıyorsunuz. Karşı tarafta, karşı tarafa da ılık kalpli yaklaşıyorsunuz. Karşı taraf katı kalpliyse onun da kalbini ılıtıyorsunuz. Tamam mı kardeşlerim? Evet. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Ee, kardeşlerim, güzel bir toplum istiyorsanız, aramızda çok değerli bir konuğumuz var. Naci Yorulmaz abim, hoş geldin, sefalar getirdin. <clears throat> Güzel bir toplum istiyorsanız, ahlaklı bir toplum istiyorsanız, önce kendinize çeki düzen veriyorsunuz. Kendi ahlakınızı düzeltiyorsunuz. Karşı tarafta otomatikmen de güzel ahlaklı biriyle Allahu Teala sizi karşılaştırıyor. Ayet-i kerimesinde de buyurduğu gibi, söz verdiği gibi temiz şeyler temiz olanlar içindir. Temiz olanlara da temiz şeyler yakışır. Temiz birisiyle evleniyorsunuz inşallah. Edep çerçevesinde, el, dil, bel, edep çerçevesinde evliliğinizi sürdürüyorsunuz. Bu şekilde hem birbirinize karşı saygıyı gözetiyorsunuz, birbirinizi razı ediyorsunuz. Siz razı olduğunuz için sizden, yani artı artı artıdan mutlak surette artı oluşur. Tamam mı? Evladınız da sizin gibi olacaktır. Çünkü eğitim vermeye çalışmayın. Siz nasılsınız? Sizin kopyanızı dünyaya getireceksiniz. Bundan emin olun bak. Eğitim nedir biliyor musunuz? Siz ne yapıyorsanız sizin kopyanızı taklit ederek büyüyecek olan bir evlattır eğitim. Bu sebeple <clears throat> Yasin Tecer hocam geliyor inşallah. Ben e, cümlelerimi toparlayıp hemen şimdi davet ediyorum. Şimdi bu sebeple kardeşlerim, e, edep çerçevesinde empati kuruyorsunuz. Sakın ola e, kadın hakkı, erkek hakkı diye bir, bir e, görüş ortaya koymuyorsunuz. İkinizin de eşdeğer haklarınız vardır. Tamam mı? Bu şekilde siz razıysanız evlatlarınız, evlatlarınıza sirayet eder, evlatlarınız sizden razı olur. Siz evlatlarınızdan razı olursunuz. Aile içerisinde mutluluğa erişirsiniz. Sizi gören kendi aileniz sizin taraf bizim taraf kavgasına girmez. Bu sebeple Ecmain C H D Akpınar. Ecmain Cihat. Ee, sizin taraf bizim taraf kavgasına girmez. Bu vesileyle e, akrabalara sirayet eder. Onlar da çekirdek aileden sizden razı olur. Topluma sirayet eder. Toplum sizden memnun kalır. Örnek bir aile olarak teşkil edilirsiniz. Parmakla gösterilirsiniz. Amin Rukiye Tecer. Eyvallah, Allah razı olsun. Topluma sirayet ettiği için de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem memnun kalır. Peygamber Efendimiz memnun kaldığı için de Allah sizden razı olur. Ki zaten bizim amacımız da Allah'ın rızasını kazanmak. Bu sebeple aman ha kardeşlerim, her şey kendinizde bitiyor, bit bitiyor. Sakın ben ne yapabilirim deme. Her şey sende bitiyor. Koskoca toplum bir kişiden oluşuyor. Nasıl buyuruyordu e, Necmettin Erbakan hocam? Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. O halde baharın çiçeklerini ben bu sözlerimle e, e, selamlıyorum. Yasin Tecer hocamı bağlıyorum inşallah. Konuğumuz Yasin Tecer. Fakat e, kendisi nerede? Bana bir dakika müsaade ederseniz. Hmm. Yasin Tecer hocam e, bağlanamıyor şu anda. Rukiye Hanım, siz Yasin Tecer hocamın eşi oluyorsunuz zannedersem. Doğru mudur? <clears throat> Teşekkür ediyorum Yasin, e, Yeşim Kaya Yeşim Kaya Çelikoğlu. Teşekkür ediyorum. Yasin Tecer hocamı bağlamak için e, yayına e, şey e, beni takip etmesi gerekiyor. Şu an yayında olması gerekiyor. Arıyorum bir dakika. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ee, hmm. Peki e, Yasin hocamın yanında bulunan kim var şu anda? Ha. S E T C. Hocam sizi bağlayamıyorum ne hikmetse. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Hocam bir canlı yayına bağlama isteği gönderebilir misiniz? Öyle bir fonksiyon da var mı onu da bilmiyorum ama. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
<clears throat> Hocam bir canlı yayına bağlanma isteği gönderebilir misiniz? Yoksa canlı yayını kısa bir kesip tekrar bağlanmak zorunda kalacağım. Ee, Allah Allah. Eyvah eyvah. Değerli kardeşlerim, yayınıma biraz ara vermek istiyorum. Lütfen hatta kalın. Ben Yasin hocamı bağlayıp tekrar size döneceğim inşallah. Canlı yayını başlatacağım. Rica ediyorum ayrılmayın. Ee, olduğunuz yerde kalın. Hemen geri dönüyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika.